Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. İşte bu arada yeni avatarım böyle oldu. Şöyle. Aslında bu da vardı arkadaşlar. Şöyle. Göster, bu da var. Ama tak kalsın gelmiyor. Böyle daha iyi. Sonra, şimdi e, ne oynayacağız tabii. E, tabii ki de şu doğal afetlerden kaçma oyunu oynayacağız. Şurada. Ah, şöyle gidelim. Ah, yüklet. Şurada hazır mı? Oy başlamış zaten. Şöyle bak, buraya yapıyoruz. Burada bunları aldım ben. Elma ve balon. Çok böyle havaya bayağı gidince e, patlıyor bu balon. Ben ileride e, canlı yayın açmayı düşünüyorum. Nasıl açılır bilmiyorum ama açacağız. Size de gösteririm yani canlı yayın nasıl açılır. Heh. Şöyle yapalım. Açtım. Tamam. Sonra şöyle hoppa gidelim. Allah düştü. Şöyle hoppa geldik. Ah, can gitti ya. Elma. Bir tane daha iyi. Şöyle hop yam yam. Yedim bir tane. Aa, niye yükselmedi? Anlamadım da. Şu, şu yazı çıkartmak istiyorum. Bir tane daha yet. Oh. Aa, şurada bir kapı varmış ama o değil. Ve bir, iki, üç. Hoppa. Kaçtım kaçtım. Kaçtım vallahi. Kaçıyorum. Herkes beni görmeden kaçmalıyım burada. Oo, hayır hayır hayır. Yok, gelmiyor ya. Oh. Ya hayır ya hayır. En son yaptığım bölüm işte. Öf. Şöyle yukarıya tırmanacağım. Ay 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 bak. Çok kötü olur. Niye hasar almadım? Anlamadım. Uy. Canım gitmeyen kişi benim. Yes. Burada ben burada yazıyor mu? Yani yazmıyor anlamadım.
Ya bu arada bir gün bundan alasım var. Kaç? Robux seksen beş. Abartı ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu bana biraz takıldı gibi. Şu ni, ni X A ne diye bilmiyorum. Şöyle hop hop. Şöyle ilk yukarıya giden ben olacağım. İnanıyorum, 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 inanıyorum. Evet, evet, evet. Oo! Nasıl hızlı tırmandı oldu böyle. Hop, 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 hop ve hop. Tamam. Ama ya düşersem ya. O çok sıkıntı. Şöyle hop. Ne alaka? Ne alaka? Sadece üç kattan düşmek mi? Ne alaka ya? Allah çıktı. Heh, geri geldim. Ya ne alaka ya? Böyle bir şey mi olur resmen? Anlamadım. Ama her neyse. Ya ileride. Arkadaşlar ileride Murder Mystery iki videosu çekeceğim. Bir, bir tane arkadaşıma çekmiştim artık. E, YouTube kanalımı da değiştireceğim. Hesabımı işte. Helikopter uçtu. O güzellik. Bir gidin Allah aşkına. Sapık mısın? Uy, gerçek yüzünü göstermiş. Gerçek yüzü oğlum. Eğer bedava, bedavaysa alacağım. İsmi ne? Bitti. Neyse. Oh. Ben de alacağım, ben de alacağım, ben de alacağım, ben de alacağım. Same. Ne alıyor? Ben de alayım. Uf. Yüzünü göstermiş. Neyse. Bu da Robux değil umarım. He, bende varmış herhalde. Evet varmış. Ama şu çok sinir oldum ya. Şu bu taksiye. Şuna yaptığı şeye bak ya. Bak gene yeter. Neyse. Kendimi aşağı atıyorum. Bum. Uf şu güzellik. Uf. Ya ben de bir. Ya şu keşke bundan alsaymışım. Ben.
Keşke ben de bundan alsaymışım dermişim. Çok kötü kıyafet. Ama ben o hayvanı çok seviyorum. Şım. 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 Allah. Şım. Am yam yam. Oh. Ne diyor? Lo. Bak bak. Bak bak. Oha. Ölürsem bana ne? Böyle. Of ya, üstümden su düştü. Ya her neyse. Videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay, görüşürüz.